Çam bebek. Çocuk bezinde moda.
Bir kere kullan, vazgeçemezsin.
Kalitesine bak, bir de fiyatına.
E kolay, e kolay da, e kolay, e kolay da, e. Bu fren sesiydi. Karç. Bu da el freni. İki aydır kendime bir araba almak istiyorum. Maalesef karar veremiyorum. Her gün yüzlerce arabayı drive ediyorum. Nasıl mı? Ekolay nokta net oto sitesi. Heh, girdim. Üç arabayı yan yana koyuyorum. Bunu da başka hiçbir sitede yapamıyorum ha. Ve karşılaştırıyorum. Ana, ama ben varmış, ben de benden içeri. Mesela bu aile babası Kemal. Çoluğu çocuğu var, güzel adam be. İkinci elmiş. E fena değil canım, ucuz. Oo, bu da patron Kemal. <laughs> Arabası kart viziti gibi. Çok havalıyım canım, şuna bak. Bu üstü açık araba. Ana, bu ne ya? Çok ay... Abo, oy ben de bakmayayım. Bunu kimse görmesin. Bu çok ayıp bir Kemal ya. Of, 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 of. Bine yakın modelin karşılaştırmalı test sonuçları ve ikinci el fiyatları sadece ekolay nokta net otoda. Evet. Otomobil hastaları için her şey Türkiye'nin en zengin otomobil sitesinde.
Müthiş, müthiş bir buluş. Öyle bir şeker yaptık ki tadı harika olsun diye içine her şeyi, her şeyi koydum. İşte, işte.
E biraz abarttık galiba.
Aa, mecburen küçültücü bir de makine icat ettik. Sonuç mükemmel.
Küçük bir hata dışında.
Bir kutunun içine tam otuz tane pop tip sığdırdık.
Bu tarçınlı, bu portakallı, bu yeşil naneli, bu da naneli pop.
Poptip, küçük dev lezzet, kentten.
V A P'ın avantajlarını duymayan kalmadı. İyi de nasıl V A P'lıyorum?
V A P uyumlu bir cep telefonu alıyorsun. Data hattını açtırıyorsun. Biliyorsun Turkcell data hattını ücretsiz açıyor. E sonrasını zaten tuşlarla hallediyorsun.
Vapma ya.
Vap'tım bile.
Turkcell V A P.
E, ben bütün yaz bu pop tiple idare ederim.
Oh yeah.
Hiç fark ettiniz mi? Bir sürahi Tang nasıl da ailemizi bir araya getirir. Tang zamanı, ailemizin zamanı.
Magnum.
Ne büyük bir dondurma.
Sıradan bir dondurma değil bence. Çikolatasını sürüyorum, çıtır çıtır. Sonra yumuşacık.
Vücudunda dalgaları hissetmek gibi.
Hani kızgın kumlardan serin sulara atlarsın.
Acelem yok. Keyfine varıyorum. Anlatması zor galiba.
Sanki küçük bir kaçamak.
Magnum bence bir tutku. <laughs> Hiçbir şeyle değişmem.
Bastır, bastır, bastır. İyice bastır. Bakayım. Hah, şimdi de sil. Bakayım. Sen bir sus. Bakayım. Aha. Şurada bir iz kalmış. Ho ho. La bakayım. Ho ho. Şimdi nasıl olmuş? Bakayım. Aferin. Şimdi de düzgünce yapıştır. Bakayım. Aferin size. Bakayım.
Taksit kart. Türkiye'nin her yerinde tam dört bin üç yüz alışveriş noktasında. Üstelik on iki aya varan ve kolayca geri ödenen taksitlerle.
Kımıldamayın bakayım. Camcı gelene kadar bekleyin bakayım.
Yapı Kredi'den taksitli alışveriş kartı. Taksit kart. Adı üzerinde.
Persil fark yaratır. Sadece Persil'de bulunan mavi enerji topları tüm lekeleri çıkarır. Geliştirilmiş formülü çamaşırlarınıza parlak beyazlık kazandırır.
Örtünün beyazına hayran oldum. Bluzun yanında gri kaldı.
Persil fark yaratır.
Alışveriş kartınız her yerde geçiyor mu bakayım?
Türkiye'nin her yerinde tam dört bin üç yüz alışveriş noktasında. Yapı Kredi Taksit Kart.
O zaman hemen yapıştıralım bakayım.
Pedodio bebek bezinde büyük yenilik yarattı. Çift bariyer, çift koruma. Sadece Pedodio'da sızdırma problemini çözüyor. Pedodio, Türkiye'nin ilk ve tek çift bariyerli çocuk bezi.
Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba.
Tempo, tempo.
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 Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba.
Tempo, tempo. Tempo, tempo.
Saraylara layık kampanya başlıyor.
Fiyatları yere serdik, yerlere de saray halıları serdik.
Amerika'ya ihraç edilen Saray Royal halılar piyasa fiyatının yarısının da altında.
Piyasada doksan milyona satılan Saray Royal halılar günde altı yüz bine, sadece altmış dokuz günde.
Saray Royal'in sıklığı beş yüz bin, hav yüksekliği on bir milimetre. Tam altı metrekare kelle halı. beş ayrı renk ve on iki ayrı desen.
İster evinizin her odasını donatın, ister çeyizinize saklayın. Günde altı yüz bine, sadece altmış dokuz günde. Piyasa fiyatının yarısının da altında.
Siz de serin.
Yarın halı günü. Saray sertifikanızı alırken milliyet istemeyi sakın unutmayın.
Bütün günüm mutfakta geçiyor. E insan bir ses duymak istiyor.
Her mutfağa bir müzik seti. Premier müzik setiyle evinize, dükkanınıza, her yere müzik geliyor. C D çalarlı, radyolu, kasetli Premier. Dört yollu hoparlörleriyle güçlü, pırıl pırıl bir ses. Pille çalışır, her yere taşınır. Üç boyutlu ses düğmesiyle müzik çevrenizi saracak.
Uy.
Üstelik Premier yine kaçırılmaz koşullarla sizin olacak. Premier müzik seti piyasa fiyatının yarısından azına. Sadece kırk dört milyona sizin olacak. elli dokuz sertifikaya, günde sadece yedi yüz elli bin liraya.
Uy, aldım gitti.
Premier'i kaçırmayın, müzik keyfini siz de yaşayın. Premier müzik seti için ilk sertifika yarın bayinizde, hürriyetiniz de yanında.
Dikkat! Migros'un geleneksel indirimlerine bir yenisi, yepyenisi, katmerlisi eklendi. Yaz boyunca Migros'ta gün be gün, yedi gün indirim var. Üstelik indirimli ürünler her gün değişiyor. E çünkü günler değişiyor. Şöyle ki, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Her gün ayrı bir indirim var.
Yarın tekstil, hobi ve mutfak ürünlerinde indirim var. Kaçırmayın.
Tabancamın sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Uy, bıktım şarkı söylemekten daha. Hem müşteriler de kaçar sesimden.
Premier müzik setiyle evinize, dükkanınıza, her yere müzik geliyor. C D çalarlı, radyolu, kasetli Premier. Dört yollu hoparlörleriyle güçlü, pırıl pırıl bir ses. Pille çalışır, her yere taşınır. Üç boyutlu ses düğmesiyle müzik çevrenizi saracak.
Uy.
Üstelik Premier yine kaçırılmaz koşullarla sizin olacak. Premier müzik seti piyasa fiyatının yarısından azına. Sadece kırk dört milyona sizin olacak. elli dokuz sertifikaya, günde sadece yedi yüz elli bin liraya.
Uy, aldım gitti.
Premier'i kaçırmayın, müzik keyfini siz de yaşayın. Premier müzik seti için ilk sertifika yarın bayinizde, hürriyetiniz de yanında.